Bugün yirmi beş Ocak Perşembe, A bir Capital'den herkese günaydın. Yatırımcıların Amerika faiz oranlarının nereye gideceğini ölçmek için bu hafta gayri safi yurt içi hasıla ve diğer verileri beklemesiyle dolar bu sabah da altı haftanın en yüksek seviyesi yakınında yüz üç virgül kırk beş ile genel olarak yatay seyretti. Euro, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz oranlarını sabit tutmasını beklediği ve dikkatlerin yetkililerin yorumlarına odaklandığı E C B politika toplantısı öncesinde yüzde sıfır virgül sıfır yedi düşüşle bir virgül sıfır sekiz yüz yetmiş beş dolara geriledi. Aralık ayındaki toplantının tutanakları politika yapıcıların faiz indirimleri için agresif piyasa fiyatlandırmasını geri çekmeye karar verdiklerini ve muhtemelen zamanlama konusunda baskı altında kalacağını göstermişti. Piyasalar bu yıl E C B'nin yüz otuz baz puanlık kesintisini fiyatlıyor. Veri gündemine baktığımızda yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı, kapasite kullanım endeksi, T C M B ve B D D K haftalık bültenleri, yurt dışında ise Avrupa Merkez Bankası kararı odak noktalarımız. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadele konusunda piyasaya verdiği rehberliğe devam etmesi gerekiyor ki son metne göre de bu faiz artışını iki yüz elli baz puanlık artışla sürdürmek anlamına geliyor. Güne pozitif başlamasını beklediğimiz endekste sekiz bin yüz elli direncinin bugün itibariyle kırılmasını bekliyor olacağız. Son dört aylık süreçte aşılamayan nokta olan sekiz bin yüz elli direncinin kırılması yükseliş hareketlerine ivme kazandıracaktır. Bu direncin üzerinde pozisyonların arttırılmasını uygun bulduğumuz endekste sekiz bin yüz elli direncinin üzerinde yaşanacak hareketlerde ise sekiz bin iki yüz altmış, sekiz bin dört yüz ve sekiz bin beş yüz altmış zirvesini kısa vadeli üst direnç noktaları olarak takip edeceğiz. Endekste yedi bin dokuz yüz elli seviyesini ise ilk destek noktası olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.